Rüyada ölü bir bebeğin canlanması ne anlama gelir? Sevgili takipçilerim, rüyada ölü bir bebeğin canlanması, yakın zamanda başarı, iyi haberler ve rahatlama yaşayacağınıza işaret eder. Ayrıca saygın ve huzurlu bir yaşam sürmeye, beklenmedik bir şekilde tanıdık birinin yardım eli uzatmasına ve uzun, sağlıklı bir ömre kavuşmaya delalet eder. Rüyada ölü bebek taşımak, genellikle sıkıntı, üzüntü ve umutsuzluk yaşanacağına işaret eder. Bu rüya, maddi veya manevi yüklerin artması ve sorumlulukların altında kalmak anlamına gelir. Rüyada ölü bebek emzirmek, kişinin gerçekleşmesi mümkün olmayan işler için enerjisini harcadığını gösterir. Bu rüya, boşa çaba harcama, peşinden koşulan ama sonu gelmeyecek hevesler anlamına gelir. Rüyada ölü bebek doğurmak, genellikle hayal kırıklığı ve üzüntü yaşanacağına işaret eder. Bu rüya, kişinin uzun süre etkisinde kalacağı ve unutmakta zorlanacağı olumsuz durumlarla karşılaşacağını gösterir. Aynı zamanda başarısızlık ve planların gerçekleşmemesi anlamına da gelir. Rüyada ölü bebek gömmek, genellikle hayırlı gelişmeler ve şansın açılması anlamına gelir. Bu rüya, kişinin uğursuzluk ve kısmetsizlikten kurtulacağına, zor dönemin ardından feraha ve rahatlığa ulaşacağına işaret eder. Rüyanızın tabirini öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazın, gün içinde yorumlayalım. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Biz bir aileyiz ve birlikte büyümek çok kıymetli.